Nesine nokta com'dan herkese merhabalar. Salı bülteni ile karşınızdayız. İlk mücadelemiz Chelsea Norwich arasında. Norwich'in kümede, e, küme düşmesi kesinleşti ve e, Chelsea'nin rahat bir maç çıkaracağını düşünüyorum. Sheffield United yenilgisini unutturmak isteyen Chelsea oyuna hızlı başlar ve ilk yarıda bir, e, iki, en az iki gol izleyebiliriz. West Bromwich Fulham karşılaşması Premier Lig'e direkt çıkma konusunda oldukça kritik bir mücadele olacak. Fulham mutlaka kazanması lazım bu şansını devam ettirmesi için. E, gollü ve zevkli bir karşılaşma bekliyorum. Tercihim iki buçuk gol üstü yönünde. Atalanta Brescia'yı konuk edecek. Brescia'nın kümede kalma umutları her geçen gün daha fazla azalıyor. Atalanta oldukça iyi durumda. Hücum gücü çok yüksek bir takım. Juventus karşısında da gayet iyi futbol ortaya koydular. Bu mücadelede ilk yarı bir buçuk gol üstünü mantıklı buluyorum. Herkese yapacakları kuponlarda bol şanslar.